Tamam, farkındayım. Yani şu an bana ne söyleseniz, ne yapsanız haklısınız. Kendimi üzmekte, başımı belaya sokmakta üstüme yok. Ama bu sefer çizgiyi fazla aştım. Yani sadece kendimi değil, sizi de üzdüm. Hele annemi. Bana benimle gurur duyduğunu söyledi. Yani gerçekleri öğrenince nasıl bir hayal kırıklığına uğrayacak, nasıl üzülecek kim bilir. Sevim teyzeyle Ebru'yu düşünemiyorum bile. Her şeyi mahvettim.
Canım, bu sadece senin suçun değil.
Evet, hatta hiç senin suçun değil. Yani sen bir vaade kapıldın ve kontrolünü kaybettin. Daha doğrusu kontrolünü kaptırdın. Hem de kendinden başka kimseyi düşünmeyen bencil bir erkeğe.
Deniz, Cansu bakın dışarıdan nasıl görünüyor biliyorum. Ama bu Özgür'ün aklına gelebilecek bir şey değildi. Nasıl düşünebilirdi? Allah aşkına son 24 saattir yaşadıklarımız kimin aklına gelir?
Evet ama yalanın yalanı getireceğini düşünebilirdi değil mi?
Canım, bak artık bu yalana bir son vermelisiniz. Olmaz böyle.
Tabii eğer yalan gerçek olmadıysa.
Aa, yok hayır. Ezgi? Hayır. Bana sakın Özgür'e aşık olduğunu söyleme. Olmadın değil mi?
Ben erkeğim bir kere yani. Öyle beynimle kolay kolay düşünemem ki. Ama ne yaptım? Kendimi kontrol etmeyi bildim. Niye? Sen bana aşık olma diye.
Yok ya. Bana bak. İçin çok rahat etsin, tamam mı? Asla ama asla senin gibi bir serseriye aşık olmam ben. O çirkin fantezilerini de kendine sakla. Hiçbirini benimle yaşayamayacaksın. Saçmalamayın Allah aşkına. Ben size ne söyledim? Sadece Serdar'la ilgili taktik alabilmek için teklifini kabul ettim. Aramızda bir şey yok. Olması da mümkün değil.
Kuzum senin daha fazla üzülmeni istemiyoruz. Ondan bunları konuşuyoruz seninle.
Biliyorum ama içiniz rahat etsin. Ya gerçekten.
İyi bakalım öyle diyorsa. O zaman biz gidelim otele. Kına için hazırlanıp hızlıca geri gelelim.
Aynen.
Tamam, güzel güzel giyinin.
Hı? Hadi görüşürüz o zaman. Canım.
Hadi. Hızlıca gelelim.
Aklınız bende kalmasın.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.